Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gideceğiz. Bayramın kaçıncı günü? İlk günü. Otobüsü bekliyoruz arkadaşlar şu an. Şu an A V M'deyiz. Şöyle bir kapı arkadaşlar.
Bir alana bedavaymış.
Evet, bir anda bedava varmış arkadaşlar. Şöyle uyduruk birkaç tabak.
O beyaz yağ mı beyazı?
Arkadaşlar çantalar indirime girmiş.
Bu ana sınıfı.
Gördüğünüz gibi bunlar kalan çantalar, okul çantaları. Arkadaşlar yedi yüz elliden iki yüz bir liraya. Sizce bu çantayı almalı mıyız?
Hani beslenmesi.
Şöyle bir kolye bir tezgahı. Bakın şöyle bir anahtarla buldum. Evet arkadaşlar, öylesine bir şampuanlara bakıyorum. Orası ıslak, basma. Şöyle bir duru şampuanı bulmuş.
Bak. El, bak yetmiş dokuza elli beşe düşmüş.
Bir tık Arap sabunu gibi.
Alayım mı?
E, İyiymiş.
Kullanacak mısın?
Sarımsak ve kolej. İyi, al.
Sarımsak mı? İstemez sarımsak.
Vesaire. Evet, bayramımızı burada geçiriyoruz.
Bayramı
Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an burada oturuyoruz gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaz gelmiş bu arada. Yani montluyuz ama yaz gelmiş yani. Ama biraz esiyordu tabii. Evet arkadaşlar, otobüs sonunda geldi ve gidiyoruz.
Bayramın ikinci günü.
Evet arkadaşlar, A V M'ye gidiyoruz. Şu an otobüsteyiz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, otobüsten indik. A V M'nin yakınlarındayız, hemen önündeyiz diyebilirim. Aşırı bir kalabalık var. Yani çok ana baba günü bugün. Bayram dolayısıyla sanırım, bilmiyorum. Gördüğünüz gibi tam bir insan cümbüşü. Biz de buradayız arkadaşlar. Annem burada tutturuyor biraz. Gördüğünüz gibi. Burada duruyoruz. Arkadaşlar A V M'nin girişi şu şekilde. Böyle bir kalabalıklık ya.
Askerler bile o kenardan geçiyor bu arada.
Evet, siz de geçseydiniz keşke. Böyle bir kalabalık yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada böyle pantolonlar var işte.
Atmosferdeyiz.
Evet arkadaşlar. Baris'e girdiler. Şöyle bir takım. Selam. Böyle bakıyoruz arkadaşlar birazcık.
Aleykümselam baba. Okey. O o o okey.
Öylesine. Neler var diye.
Okay.
Bu arada gömlek güzel ama.
Şöyle bir gömlek. Kırro. Şöyle pantolon buldular. Fiyatı böyle. Güzel yani bu. Şöyle hırka var arkadaşlar. İndirimde sanırım. Bayağı indirimliymiş. Sonra şöyle siyah var. Şöyle gömleklere bakıyorlar. Kombin yapmaya çalışıyorlar.
yedi yüz lira iyi bence ikisi.
Aa, böyle bir kazak.
iki yüz lira kız bu. Başka renk var mı?
Aa, iyiymiş. Arkadaşlar iki yüz lira bir şey bulmak bayağı bir mucize yani. Biliyorsunuz ki. Şu da üç yüz vermiş. Aslında fena değil. Bilemedim. Şöyle kırrrr şekilde. Şöyle bir sweatshirt. Üstünde hiçbir şey yok ama. Yazı bir şey olmasını isterdim. Şöyle gri sevmem. Şu olabilir.
Bu bence bu açık değil.
Arkadaşlar gömlek bulmaya çalışıyorlar.
Yapma be. Ben çok üşendim almaya. yüzde seksen indirim olunca.
Evet arkadaşlar şu an Madame Coco'dayız. Şöyle bardaklar var.
Hak ediyor mu sence o kadar parayı?
Bayağı pahalı.
yüzde seksen indirimle.
Bence asla bu fiyatları hak etmiyor arkadaşlar. yüzde seksen indirim de olsa. Ya şuna yedi yüz T L bence fazla yani. İndirimle bile olsa.
Küçük lan bu.
Bu ne ya? Aşırı kalabalık. Arkadaşlar az önce o kalabalık oyun yerinden çıktık. Çok kalabalık her taraf. Gördüğünüz gibi. Her yer çok kalabalık. Şöyle bir gidiyoruz bakalım.
Çalışıyor mu acaba işte? yüz T L olmuş.
Tek burası vardı arkadaşlar. Çok gürültülü bir yer. Aşırı kalabalık. Şu veledi de şöyle çekelim, bize bakıyor.
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Gördüğünüz gibi böyle bir alan. Yemek yerine geldik. Tantuni yiyeceğiz. Güzel mi? Nasıl? Gördüğünüz gibi herkes yemeye başladı. Böyle bir menü göstereyim. Şöyle ayranlı alırsanız daha ucuz oluyor. Kolalı daha pahalı. yüz yetmiş lira olmuş şu anki fiyatı. Biberleri var. Limonu bayağı fazla koymuşsunuz. Ee, neyse.
Nasıl? Açım.
Arkadaşlar gerçekten bugün çok kalabalık. Arkadaşlar A V M'den çıkmıştık. Şurada birazcık hava alıyoruz. Bugün bayağı kötü yani burası arkadaşlar. Bu kadar da insan olmaz yani. Böyle. Arkadaşlar şöyle tatlı bir şey.
Ay yavrum benim. Ben yerim.
Kızım.
Gel gel bizim o.
Temiz bak, bunu yıkamışlar sahipli zaten.
Ee, çok tatlı.
Video bitti, bay bay, abone olun, hay hay.